Evet. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün Türkiye'de e, beşinci günümüz mü? Hı?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün Türkiye'de beşinci günümüz. Ee, Hisarönü'ndeyiz. Hisarönü'nde kaldık dün gece.
Hisarönü, Fethiye.
Hisarönü Fethiye'de kaldık dün gece. Ee, bugün kahvaltımızı yapıp Kayaköy'e doğru ilerliyoruz. Kayaköy'e e, giderken manzaralar falan yolda, bunları size çekiyoruz.
Güzel ağaçlıklı, çamlı bir yoldan geçtik değil mi hayatım?
Evet, çok güzel bir yerden geçtik.
Çamların altında.
Çamların altında bayağı böyle güzel bir yolu var. Ee, evet.
Ölüdeniz'e de çok yakın burası. Dün bütün gün Ölüdeniz'deydik.
Bütün gün Ölüdeniz'de kaldık. Ölüdeniz bayağı güzel.
Çok güzel.
Dediğimiz gibi bugün e, bizim Türkiye'de beşinci günümüz. Ee, Zeynep'i anlat bakalım, nerede kaldık, ne yaptık, e, beş gündür ne yapıyoruz?
Ee, Taşucu'nda konakladık ilk günümüz. Yola çıktık Alanya'ya. Alanya'da bir gece kaldık. Hmm, ondan sonra Alanya'da Dim Çayı'nda kahvaltı yaptık. Başka bir yere gitmedik Alanya'da. Direkt yola çıktık Antalya'ya doğru. Antalya'da bir gece kaldık. Yine orada işte Didim,
iki yüz metre sonra hedefinize ulaşacaksınız.
evet, Kayaköy'ün terk edilmiş evleri görünüyor. Başladı. Evet, Kayaköy'e geldik.
Evet arkadaşlar, şu an Kayaköy'e geldik. Ee, bugün de böyle geçireceğiz. Birkaç yere gezeceğiz bugün.
Evet, burası terk edilmiş bir Rum köyüymüş.
İstediğiniz yere gel.
Ee, nereden gireceğiz? Nereden gireceğiz buraya? Bir bakalım.
Bu şekilde devam edecek. Herhalde uygun bir park yeri bulalım. Biraz daha çıkalım bence.
Evet.
Yani evler Terk edilmiş evler.
Zeynep'in dediği gibi terk edilmiş e, Rum köyü burası. Tarihçesini biraz daha öğrenip size aktaracağız. İçeri girdiğimizde.
Şimdi buraya Türkler yerleştirilmiş ama Türkler, e, Balkanlardan gelen Türkler burada uyum sağlayamamış ve Fethiye'ye yerleşmişler. Fethiye'yi kurmuşlar.
Evet.
Mübadele zamanında benim bildiğim o. Buradaki Rumlar da göç etmiş işte savaştan sonra.
Evet.
Buraya da Türkler yerleştirilmiş. Ama çoğu Türk burada uyum sağlayamamış buranın yapısına diye Fethiye'yi kurmuşlar.
Evet.
Ve burası e, üç bin beş yüz nüfuslu bir köymüş Rumlar zamanında. E, şu anda aşağı yukarı iki bin varmış yaşayan, yine yerleşenler tekrardan.
Yani burada yerleşenler Rumlar var yani.
Rum yok.
Rum yok mu?
Rum yok. Yabancılar ve Türkler.
Burada var.
Hı hı.
Evet, bayağı ilginç bir şey. Yukarıda kilise var. En yukarıda, dağın yukarısında.
Evet.
Çok güzel. Üstünde Türk bayrağı var. Ee, burada bir park yeri bulacağız kısmetse. Ve yolumuza başlayacağız arkadaşlar. Evet.
Burada konaklayacak şeyler de var galiba.
Evet. Evet arkadaşlar, biraz sonra tekrar size yayın yaparız.
Yerler de var. Evet, tavuklar.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.